Hepinize selam dostlar, ben ETO. Dün gece CS2'ye yeni bir güncelleme geldi. Bazı kişiler için iyi, bazı kişiler için de çok kötü haberler var. İlk öncelikle güncelleme notlarıyla bir başlayalım. Uzun zamandır beklenen Retake modu oyuna eklendi. Artık topluluk sunucularında oynamanıza gerek yok. Bu modun amacını bilmiyorsanız normal rekabetçi modunda bomba kurulduktan sonra site'ı ele geçirmeye çalışıyorsunuz diyerek özetleyebilirim. Mod uzun zamandır bekleniyordu. Sızıntı haberlerinde de sürekli bu modla alakalı bir şeyler bulunuyordu. Sonunda geldi. İmha grubu Delta ve İmha grubu Alpha olmak üzere iki tane map havuzu var gibi düşünebilirsiniz. İmha grubu Alpha'da topluluğun genelde daha çok tercih ettiği Mirage, Inferno, Dust 2 ve Vertigo var. İmha grubu Delta'da ise Train, Anubis, Ancient, Overpass ve Nuke mapleri var. Bombalarla alakalı da bir yenilik var. Molotov'la sisin girdiği tepkime düzeltilmiş. Bazen Molotov bug'a girebiliyordu. Yazdıklarına göre onu da halletmişler. Yeni diyebileceğimiz kimsenin umursamadığı Golden, Palacio, Rooftop haritalarını Steam Community Workshop'taki en son sürüme güncellemişler. Dostlar, devam etmeden öncesi yeni açılan Case Planet'ten bahsetmek istiyorum. Case Planet'te güvenilir şekilde kasalar açarak yeni skinler kazanabilirsiniz. Açıklamada vermiş olduğum linkten kayıt olduğunuzda her gün 3 tane ücretsiz item alabiliyorsunuz ve sitede her gün açabileceğiniz günlük kasalar da var. Ayrıca yatırım yaparken TheEto kodunu kullanıp %10 bonus bakiye alabilirsiniz. Sitede kripto, kart, gift card gibi istemeyeceğiniz kadar ödeme yöntemi var. Site yüklediğiniz bakiyeye göre size bedava kasa da veriyor. Mesela 50 dolar yatırırsanız 10 tane ücretsiz kasa açabiliyorsunuz. Sitede sürekli düzenlenen çekilişlerle beraber yeni etkinlikler de oluyor. Link ve kodu açıklamalar kısmına bırakacağım. Girip siz de bonuslardan faydalanabilirsiniz. Videoya sponsor oldukları için teşekkür ederek şimdi devam edelim. Inferno'da görünürlüğü arttırmak için quad üstü ve balkonun altındaki bölgelerin ayarlarıyla biraz oynamışlar ve çeşitli optimizasyon iyileştirmeleri de sağlanmış. Şimdi sırada güncellemenin en önemli ve CS Market'in içinden geçen o malum güncelleme. Valve'da ne kadar bu potansiyel olsa da açıkça söylemek gerekirse yapacağına çok da fazla ihtimal vermiyordum. Trade up mantığını çoğunuz biliyorsunuzdur. 10 tane aynı nadirlikte skin'i kontrata koyarsın, bir üst nadirlikte şansına göre bir eşya verir. Bu olayı en düşük nadirlikteki silahlardan maksimum kırmızı nadirliğe kadar çıkarabiliyordunuz. Fakat bu güncelleme ile beraber Valve kırmızı nadirlikteki skinleri sarı nadirliğe, yani bıçak ve eldivene kadar yükseltmenize olanak tanıdı. Ne oldu derseniz neredeyse hiçbir değeri yok diyebileceğimiz 2-3 dolarlık skinler 15-20x yapmış durumda. Sadece görünüş için alınan bu kırmızı nadirlikteki skinler artık bıçağa çevrilebiliyor. CS2'nin market değeri güncellemeden sonra 6 milyar dolarlardan 4 milyar dolarlara kadar geriledi. Yani %30'luk bir düşüş var diyebiliriz. Artık o kasadan çıkınca sevindiğimiz bıçakları elde etmek o kadar da zor değil. Valve bundan sonra ne yapar ne getirir tahmin edemiyorum ama bunu yaptıysa bence daha çok kazanmak için farklı şeyler de getirebilir. Sonuç olarak çok da tahmin edilmeyen şeyleri tutanlar kazandı. Bana şu an kırmızı nadirlikte skin tutanlar Katowice 2014 kadar olmasa da Şanslı geliyor. CS piyasasında zaten en çok kazandıran yatırımlar genelde bu tarz tahmin etmesi zor, alakasız şeylerden oluyor. Son olarak ana menüde ve eşya inceleme menüsünde performans iyileştirmeleri yapılmış, envanterdeki bazı ikonların bulanık görünmesi düzeltilmiş, karanlık alanlarla alakalı bir çalışma yapılmış ve sunucuya özel ses efektlerinin çok fazla kullanılmasını engellemişler. Evet dostlar, güncelleme bu kadardı. Siz ne kadar kar veya zarar ettiniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.